İnternet üzerinden sahte diploma satışları hala devam ediyor. Sahte diploma nasıl anlaşılır?
Sahte diplomayı insan gözüyle tespit etmemiz çok mümkün değil. Birçok sahte diplomalarda kare kod, barkod sistemi mevcut, E-Devlet üzerinden kontrol mümkün olan. Ancak bu satışı yapan sitelerin birçoğu bu barkod meselesini de halletmiş durumda. Siz barkod üzerinden kontrol yapsanız bile bunun sahteliğini anlamanız pek mümkün değil. Bu nedenle bir sahte evrakın, bir sahte diplomanın kendi bireysel tecrübelerimizle kendi başımıza tespiti çok da mümkün değil. Bu konuda uzman kişilerin inceleme yapması, uzman kişilerden yardım alması gerek. İşveren bir diplomanın sahte olduğunu kendi başına anlaması çok güç. Eğer iyi hazırlanmışsa bu sahte diploma, işverenin bunu kendi kendine anlaması pek mümkün gözükmüyor. Bu konuda bilirkişilerden, uzmanlardan yardım alması gerekli.
Peki sahte diploma kullananların yasal süreci nasıl ilerliyor?
Sahte diploma eğer resmi bir evrak sahte olarak hazırlanmışsa bu resmi evrakta sahtecilik suçuna girer. Bunun tespit edilmesi halinde bu kişiler iki yıldan beş yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılırlar. Bu sahte diploma kullanılarak bir devlet memuru olunmuşsa aynı zamanda nitelikli dolandırıcılık suçu da meydana gelmiş olacaktır. Burada nitelikli dolandırıcılık suçu da kanunumuzda üç yıldan on yıla kadar hapis cezası ve beş bin güne kadar para cezasıyla cezalandırılmaktadır. Bu resmi evrakta sahtecilikle aldığı diplomayla herhangi bir devlet memuru olunmuşsa bu kişiler devlet memurluğundan ihraç edildiği takdirde bu zamana kadar aldıkları maaşı da faiz ile devlete iade etmek durumunda kalacaklardır. Bu durumda bir icra tehdidi de onları bekliyor olacak. Bu kurumu denetleyen firmalar, atıyorum Sağlık Bakanlığı tarafından onaylı bir sertifika aldığı zaman veren özel kurumdan aldığı sertifikayı Sağlık Bakanlığı'nın ilgili kurumuna gidip orada denetletmesi gerekir. Kendi başına anlaması mümkün değil.